Bergkamen Darül Erkam Camii. bin dokuz yüz seksen yedi yılında alınan Bergkamen Darül Erkam Camii, siz Müslümanların maddi ve manevi fedakarlıklarınızla, eski binanın yıkılıp yeniden yapılmasıyla bugünkü haline getirerek taçlandırdınız. Ancak bugünkü haliyle ihtiyaçlarımıza cevap vermemektedir. Bergkamen ve çevresindeki Müslümanlara daha çok hizmet etmek ve daha çok öğrenci okutabilmek için büyük bir projeyi gerçekleştireceğiz inşallah. Muhterem kardeşlerimiz İ G M G Bergkamen Şubesi olarak camimizin yapımından sonra takriben dört yüz metrekarelik yemekhanesi ve yatakhanesi olan bir eğitim merkezi, dershane, ayrıca bunun yanında Müslümanların en büyük ihtiyaçlarından olan bir gasilhane ve İslam'ın yeryüzündeki şehadet parmağı olan bir minare inşaatına başlamış bulunmaktayız. Aziz müminler, daha önce sizlerin yardımlarıyla camimizin yapıldığı gibi, İnşallah bu projelerimizde de, dünyada bırakacağınız ve amel defterinize sadakacı kariye olarak yazdıracağınız bir eser bırakacağınıza inanıyoruz. Bu projemizde ayrıca, ana sınıfı gruplarımız, ilk ve orta öğretim temel din dersleri, erkek ve kız gençlerimize yönelik hizmetlerimiz ve diğer yandan tüm Müslümanlara yönelik sosyal ve kültürel hizmetler gerçekleştirilecektir. Bu sebepten dolayı sizlerin maddi ve manevi yardımlarınıza ihtiyacımız var. Bu eserlerde bir tuğla da sizin olsun. Rabbim şimdiden yardımlarınızı ve hayırlarınızı kabul etsin.